Ramazan bayramı yaklaşırken en çok merak edilen soru yanıtını buldu. Bayramda dört gün sokağa çıkma kısıtlaması olacak. Üstelik bu kez seksen bir ilde. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı normalleşme takviminde başka hangi kritik adımlar var? Yanıtı haberimizde.
Vatandaşlarımıza sabırları ve anlayışları için teşekkür ediyorum.
Kimse büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpemeyecek. Bayram da sabırla geçecek.
Sadece on beş ilde uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması genişletildi. seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Bayramda seksen üç milyon kişi yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Mayıs tarihlerinde evde olacak. Bayramı evde geçirecek.
İnşallah bayramdan sonra bu tür sınırlamalara ihtiyacımızın olmayacağı bir tabloyla karşılaşacağımıza inanıyorum.
Bayramın birinci günü yani yirmi dört Mayıs Pazar altmış beş yaş üstü vatandaşlar on dört yirmi saatleri aralığında dışarı çıkabilecekler.
Evde dura dura biz yaşlı kişiler bunalıma girdi.
on beş yaş altı çocuklar yirmi Mayıs'ta dışarı çıkabilecekler. on beş yirmi yaş aralığındaki gençlerse yirmi iki Mayıs'ta dışarıda olacak.
Gençlerimizle ilgili esnetme uygulaması yine devam edecek.
Ve işte camilerin açılma tarihi yirmi dokuz Mayıs Cuma ama tüm camiler açık olmayacak. Valiliklerin, müftülüklerin izin verdiği uygun şartları taşıyan camiler ibadete açılacak. Sadece öğle ve ikindi namazları cemaatle kılınabilecek.
Diğer vakitlerde bireysel ibadet uygulaması sürecektir. Tabii ki bu cemaatle namazı yine kurallar içerisinde ifa edeceğiz.
Öğrencilerin bu yıl okul sıralarına dönebilecek mi sorusu da yanıtını buldu.
Bu yıl okulda yüz yüze eğitimde artık sona erdi ancak uzaktan eğitim on dokuz Haziran'a kadar devam edecek.
Kreşler ve gündüz bakım evleri on beş Haziran'da faaliyete geçecek.
on dört büyük şehir ve Zonguldak'ta şehirler arası seyahat kısıtlaması ise on beş gün daha devam edecek. Seyahat kısıtlamasının biteceği tarih ise üç Haziran.